Bu zaten üretilmiş bir savaştır. Yani gerçekte öyle bir muharebe yok. Gerçekte Türk ordusunun mevziini ve askeri gücünü, direnme kapasitesini ölçmeye yönelik bir Yunan keşif taarruzu var. İstikşafi görüşmeler deniliyor ya şimdi siyasette meşhur, yani istikşafi görüşmeden kastedilen de keşif amaçlı görüşme. Yani bir olayı bitirmeye yönelik değil de karşı tarafın o konuyla ilgili diyelim ki tavrını anlamaya, nabzını tutmaya yönelik bir ön teşebbüs anlamında. Aynen onun gibi askeri terminolojide bu tür harekatlara keşif taarruzu denilir. Amaç düşmanı yenmek, bozmak, püskürtmek, geriye atmak, belli bir alanı kazanmak falan değildir. Amaç düşmanın konuşlanmasını öğrenmektir. Askeri kapasitesini, direniş kabiliyetini, kapasitesini öğrenmektir. Bunlar öğrenildikten sonra birlik zaten geri çekilir. Geri çekilmede hiçbir şekilde bir yenilgi, bir mağlubiyet olarak görülmez. Çünkü baştan maksat zaten odur. Şimdi birinci İnönü Muharebesi denilen yerde Yunanlılar bir keşif taarruzu yaptılar. Göreceklerini gördüler, sonra birliklerini geri çektiler. Ama birliklerini geri çekmiş olmaları sanki Yunanlılar bir keşif taarruzu değil de bir taktik ya da hatta stratejik taarruz yaptılar. Sökemediler, mağlup oldular ve geri çekildiler gibi yansıtıldı. Ve bunun adına birinci İnönü Zaferi dendi. Şimdi bir, daha önce de paylaştım. Olayın yaşandığı sıralarda bizimkilerin hadiseyi bu şekilde ambalajlamış olmaları bence fevkalade takdire şayan. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi harp hileden ibarettir. Yani biz harpte düşmanın moralini bozacak bir yalan açıkçası tek kelimeyle ortaya atabiliyor ve bu yalana herkesi inandırabiliyor isek bu bir yanlış değildir, bu bir günah değildir, bu bir vebal değildir İslami anlamda. Bu hiçbir şekilde olumsuzluk değildir. Harp hileden ibarettir hadisini tekrar hatırlatmış olayım. Bu alkışlanması gereken büyük bir başarıdır. Sıkıntı şurada. Harbin içerisinde olmayan bir hadiseyi zafermiş gibi lanse edip kendi tarafınızın moralini yükseltmeniz, tarafsızları ya da düşman tarafını psikolojik anlamda demoralize etmeniz anlaşılabilir bir şeyken, e şimdi bu ne zaman oldu? bin dokuz yüz yirmi bir Ocak. Şimdi biz hangi tarihteyiz? iki bin yirmi bir, işte bu gece Şubat bitti. Yani dolu dolu yüz sene geçtikten sonra hala birinci İnönü Zaferi'nden bahsediyor iseniz ki hala da resmi tarihin yaptığı odur. Bu arkadaşlar tek kelimeyle komiklik olur. Problem de burada.
Yani artık yüz sene sonra zamanında çok geçerli ve çok değerli olan bu yalanı yüz sene boyunca devam ettirmek ayıptır, komikliktir. Buna destek olarak sadece şunu söyleyeyim. İstanbul'daki İngiliz siyasi ve askeri temsilciliğinin düzenli olarak hazırladığı, her ülke için hazırlıyorlar bunu. bin dokuz yüz yirmi bir Türkiye raporunda bizim resmi tarihin kocaman bir zafer gibi bahsini ettiği bu birinci İnönü zaferine dair bir tek kelime yok.